Sevgili izleyenler, bölge illerine mevsimin ilk karı yağdı. Ee, ve dediğimiz gibi artık kış ayları içerisindeyiz. Elazığ'da çok güzel böyle e, tane tane tatlı tatlı bir yağmur yağışı var ama e, yüksek kesimlerde, yani yurdun yüksek kesimlerinde yerini kar yağışına, yağışına bırakan e, haller de oluyor. Gördüğünüz üzere aktaralım.
Kars, Erzurum, Bingöl, Erzincan, Adıyaman'ın yüksek kesimlerine yılın ilk karı yağdı. Bir haftayı aşkın süredir bazı kentlerde etkili olan yağmur yüksek kesimlerde yerini kara bıraktı. Şehirlerin yüksek kesimlerine kar düşmesiyle birlikte etraf beyaza büründü.